Merhaba arkadaşlar, P vitamininde sizler güzel güzel kitabınızı bitiriyorsunuz. Bizler de sizlere farklı paragraf taktikleri vermeye devam ediyoruz. İnşallah sınavda paragraflardan ve problemlerden hiçbir soruyu kaçırmayacaksınız. Zaten yapabildiğimizin en iyisini yaptığımızda da sıralamada çok güzel yerler bizi bekliyor. Şimdi bu sefer sorumuza bakalım. Hangisine ulaşılamaz diyor. Yani yardımcı düşünce sorusu. Bu tarz sorularda yöntemimiz neydi? Mutlaka mutlaka paragrafı okumadan önce seçeneklerde böyle rakam, özel isim, değişik kelime varsa onların altını çiziyorduk. Şimdi bir kere paragrafımız tundra ile alakalı. Dolayısıyla tundra ile alakalı kelimeleri değil de burada geçebilecek orijinal kelimelerin altını çizmemiz lazım. Mesela kar altında kalmak veyahut da liken veyahut da işte alan ya da e, iklim yapısı ya da Sibirya. Bunları gördüğümüz zaman parçanın içerisinden tekrar seçeneklere geri döneceğiz. Şimdi başlayalım. Demiş ki Sami dilinde ağaçsız ova anlamına gelen tundra, kuzey ülkelerinde rastlanan yapısına likenlerin, aa liken geldi, su yosunu ve mantar birleşiminden oluşan bir tür bitki örtüsüne katıldığı bodur ot topluluklarıdır. Şimdi bodur ot, karayosunu ve likenlerden oluştu. Burada şu anda bunu söylemedi. Devam ediyoruz. Ilıman kuşağın kuzeyinden kutuplara doğru yaklaşıldıkça ormanların yerini bodur çalılar ile karayosunları ve likenlerden meydana gelen tundralar alır diyor. Aa, şimdi burada artık söyledi. Bodur çalılar, karayosunları ve likenlerden meydana gelen tundralar alır diyor. Dolayısıyla Bursa seçeneği artık ulaşılabiliyor. Bunu eleyebiliriz. Devam ediyorum. Tundralar yılın dörtte üçünden uzun bir süre karlarla örtülü kalır. Kar altında kaldığı yılın büyük bir bölümünde. Evet, dörtte üçü gerçekten yılın uzun bir zamanı. O yüzden burayı da çiziyorum ve bunun da olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Devam ediyoruz. Karlarla örtülü kalır. Bunun için kutup bölgesi, kutup bölgesi dışında yetişen bazı ağaçlara burada ancak bodur çalılar halinde rastlanır. Kutup söğüdü ve bodur huş bunlara misal verilebilir. Hakim bitki topluluklarını karayosunları ve likenler, rengeyi likenleri vesaire meydana getirir. Tundraların hakim olduğu alanlar İzlanda'dan Kamçatka'ya olan kuzey kesimler ve Sibirya'dır. Aa bak, Sibirya kelimesi geldi. Ne diyordu? Kuzey ülkelerinde ve Sibirya'da yer aldı. Bakalım doğru mu? Ee, İzlanda'dan Kamçatka'ya olan kuzey kesimler ve Sibirya'dır diyor. Doğru. Kuzey ülkeleri, bak kuzey kesimler ve Sibirya'dır. Bu maddeyi de rahatlıkla eleyebiliyoruz. O zaman Adana seçeneğini elemiştik zaten zihnimizde. Ee, Bursa seçeneğini elemiştik ve Edirne seçeneğini eledik. Seçenek elemenin bize ne kadar büyük faydası olduğunu biliyoruz zaten. Çünkü her soruda bulduğumuz seçeneği elediğimizde beş saniye kazansak, yani seksen soruda sekiz kere beş, dört yüz, dört yüzü ikiye böl, neredeyse altı yedi dakika süre kazanmış oluyoruz. Dolayısıyla bunlar önemli. Bir daha bakmayacağız o seçeneğe çünkü. Devam ediyorum. Tundra iklimi kuzey yarımkürede altmış derece paralel civarı ile kutup ikliminin yayılış alanları arasındaki bölgelerde görülür. Avrupa'nın kuzey kıyıları, Kuzey Sibirya, Kuzey Kanada, Kuril Adası kıyıları ve Orta Kuşak'ta yüksek dağlarda dikilir. Bak burada da yine şu maddeyi, yani kuzey, kuzey, kuzey diyor. Kuzey kıyıları, Kuzey Sibirya, Kuzey Kanada buralarda görüldüğünü söyleyebiliyoruz.
Orta kuşaktaki yüksek dağlarda etkilidir. Tundralarda iklim çok değişkendir. Bak, tundralarda iklim çok değişkendir dedi. Çok değişken bir iklim yapısına sahip oldu. Devam ediyor. Kuzey Kutup bölgesinin bozkır kısımlarında yazın sıcaklık on beş derece varırken kışın eksi otuz iki dereceye kadar düşer. Toprak yılın büyük bir bölümünde donmuş olarak bulunur. Bu da bu arada coğrafya sorusu. Coğrafyamızı geliştiriyoruz. Yazın toprağın üst kısmının buzları çözülür ve zemin bataklık haline dönüşür. O zaman denize dolaştık. Acaba cevap neden Ceyhan olacak, onu bulmaya çalışalım. Yazın toprağın üst kısmının buzları çözülür ve zemin bataklık haline dönüşür dedik. Alp tundrasında iklim daha ılımandır. Bu bölgede en fazla yağış yaz aylarında görülür. Yaz aylarının yağışlı oluşu dolayısıyla bölge bataklık ve turbalık bakımından da zengindir. Kapladığı alanın giderek daraldığına dair, küresel ısınmaya dair bir bilgiden bahsetmedi. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın. Her bir soruda kendi önceden uyguladığınız bir taktik varsa onu uygulamaya devam edebilirsiniz. Ama bir kez daha gözden geçirecek olursak, şöyle bir genel olarak kitabımızın üzerinden geçecek olursak. Söylenemez sorularında, yani anlatımla alakalı sorularda belli taktiklerimiz vardı. Birincil, ikincil, işte birinci, üçüncü kişili anlatımlara bakıyorduk. Eksiltili cümlelere bakıyorduk ve örneklendirmeye dikkat ediyorduk. Cümle türlerine dikkat ediyorduk. Baştan sıralama sorularında ne yapıyorduk arkadaşlar? Mutlaka ama mutlaka ilk başta giriş cümlesini buluyorduk. Giriş cümlelerinde bu, çünkü, ama, ayrıca gibi ifadeler olmadığı için onları eledikten sonra birinci cümleye ardından iki, ardından üçü bulmaya devam ediyorduk. Bu üç parçada sanat eserleriyle ilgili hangisi vurgulanmaktadır tarz sorularda mutlaka ama mutlaka bu paragrafların son cümlelerine dikkat ediyorduk. Çünkü yazarlar genellikle söylemek istediklerini sona saklıyordu. Veyahut da işte e, buradan bunlar farklı soru tarzları. Mesela gazeteci şair sorularında yapısal bağlantılara dikkat ediyorduk. Ama adam burada mesela bir şeye bakıyordu ama sonradan mesela bu soruyu çözdük P vitamini kampımızda. Sonlarına doğru bize esas vermek istediğini verebiliyor. Diyor ki bazı magazin dergilerine iletilen mektupların büyük bir çoğunluğu şiir içeriyor. Yani okur şiir yaşıyor, yaşatıyor. Bu yüzden dolayı diyerekten cevabı bir şekilde sonlara doğru saklayabiliyorlardı. Asıl anlatılmak istenen sorularında, yani ana düşünce sorularında en sonlara doğru oysa ama fakat bu yüzden dolayısıyla çünkü gibi ifadelere dikkat ediyorduk. Bir de tanık göstermelerin olduğu ifadelerin ana düşünce olabileceğini, örneğin ifadesinden önceki ifadelerin ana düşünce olacağını dikkat etmemiz gerekiyordu. Ve yine aynı şekilde bu parça iki paragrafa bölünmek istense dediğinde giriş cümleleri buluyorduk. Düşüncenin akışını bozan sorularda giriş cümleleri buluyorduk. Kahraman ile ilgili olarak hangisinin sonu yanıtı yoktur gibi sorularda tabii ki biz önce buradakilerin altını çiziyorduk. Seçeneklerden, yani yardım düşünce sorularının seçeneklerden önce bir başlıyorduk. Sonra paragrafın içinde o kelimelerle karşılaştığımızda devam ediyorduk. Dolayısıyla her bir soruda farklı farklı soru tarzları var. Ama sizler zaten bol bol soruları çözüp hata yaptığınızda çözümlerini, taktiklerini öğrendiğinizde ve sınava girdiğinizde özgüveniniz yüksek bir şekilde bir dakika içinde yapabildiğiniz soruyu yapıp yapamadığınız soruya sonra dönmek üzere çözdüğünüzde çok güzel netlere ulaşacaksınız. Şimdiden sınavlarınıza başarılar diliyoruz arkadaşlar.